Antalya'dan herkese selam olsun. Organik Annem YouTube kanalından Ayşegül ben. Nasılsınız? Havalar iyiden iyiye ısındı. Temmuz ayının gelmesiyle birlikte kışlık hazırlıklar başladı. Temmuz ayında tezgahlarda bolca bulunan kırmızı kapya biberle közlenmiş biberi dondurucuda saklayacağız. Öncelikle biberleri güzelce yıkayalım. Güzel kırmızı kapya biber olmasına dikkat edelim. Kırmızılar çok daha lezzetli ve istediğimiz kıvamda olacaktır. Közlenmiş kapya biberi çok fazla tükettiğim doğrudur. Biz çok sevdiğimiz için bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Biberi dondurucuya saklayıp neler mi yapıyorum? Özellikle tavaya koyup peynirle kavurduğunuz zaman enfes bir kahvaltılık oluyor. En çok da bu şekilde tüketiyorum çünkü çok seviyoruz ailecek. Ve istediğiniz şekilde çok farklı şekilde de tüketebilirsiniz. Yıkanmış, kurulanmış kapya biberli biberleri köz matiye diziyorum. Öncelikle biraz ısıttım. Ondan sonra kapya biberleri dizdim. Ben kapya biberleri dizerken senden kısacık bir ricam var. Eğer kanalıma abone değilsen lütfen abone ol ve bildirimleri aç. Bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsin. İlk sana gösterecektir. Ve tariflerimi sevdiklerinle paylaşarak daha çok fazla kişiye ulaşmasına katkıda bulunabilirsin. Şu bir gerçek ki emekler değer gördükçe çok daha iyi yeni videolar gelecektir. Ve emoji de olsa yorumlarını bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Biberleri çevire çevire közlemeye devam ediyoruz. Burada bir şey de paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ocağımı yeni almıştım ve ocağım mahvoldu, battı <laughs> diyebilirim. Bir daha e, bu şekilde yapar mıyım bilmiyorum. Fırına koyarım ama fırında bu şekilde lezzetli olmuyor. Bu da bir gerçek. Ya da diğer bir seçenek mangal yapıp biberleri topluca üzerinde közleyebiliriz. Gerçekten ocağım haline çok üzüldüm. Biraz temizliği zor oldu. Çünkü çok yeni almıştım ve yeni aldığım ürünün de bu kadar çabuk zor lekeli olmasına da gönlüm razı gelmedi. Neyse, onu bırakalım bir kenara. Şimdi çekirdeklerini ayıklıyoruz. Burada çekirdeklerini ayıklamadan asla koymuyoruz. Çekirdekleri ayıklaması biraz uğraştırıcı gibi görünse de yine sonu çok muhteşem oluyor. Çekirdeklerini ayıklarken e, biraz üzerine yapışıyor ama burada çok dikkat edin arkadaşlar. Çekirdekli bırakmayın. E, rahatsız edici bir durum oluyor. O yüzden böyle bir yanıma bir peçete aldım. Elimin e, çekirdekli kısmında onu silerek biberleri temizlemeye devam ettim. Şimdi bir soru ben sorayım. Közlenmiş kapya biberlerin çekirdeğinin temizlenmesinde bildiğin bir püf noktası var mı? Daha kolay nasıl temizleriz? Şimdilik bunu ben bilmiyorum. Bu şekilde temizliyorum. Belki sen çok daha iyisini biliyorsundur. Yorumlarda buluşalım, olur mu? Bana göre en zahmetli kısmı çekirdeklerinden ayrıştırmak.
Peki tariflerimi beğeniyor musun? Paylaşımlarımı beğeniyor musun? İstediğin bir içerik var mı? Mesela ne bileyim, yemek tarifi istiyoruz Ayşegül ya da e, faydalı bilgiler paylaş Ayşegül ya da püf noktaları paylaş Ayşegül dediğiniz bir nokta var mı? Sizin istekleriniz doğrultusunda paylaşımlar yapmaya özen gösteriyorum. Evet, çekirdeklerinden ayırdık. Şimdi böyle biraz parçalara ayırıyorum. Siz nasıl e, tüketiyorsanız ona göre de saklayabilirsiniz. Az önce de bahsettiğim gibi peynirle kavurarak tükettiğimiz için ben bu şekilde dilimliyorum. Eğer ki sunum yapma gibi bir paylaşım yapmayı düşünüyorsanız e, iri halde, yani uzun jülyen şekilde de saklayabilirsiniz. Bakın bu şekilde de direkt poşetlere, buzdolabı poşetlerine e, koyabilirsiniz. Ben küçük küpler halinde doğrayarak saklamayı tercih ediyorum. İşte burada tamamen sizin nasıl tüketeceğinize bağlı. Mesela böyle arasına peynir topları koyup saracaksanız bu jülyen şekli çok idealdir. Gerçekten güzel de bir sunumu olur. Ortasına kürdanı batırırsınız. Ee, üzerine domates koyabilirsiniz. Çok güzel e, şekilde değerlendirilebilir. Bu tamamen kişinin nasıl tüketici, tüketeceği ile alakalı. Tüketeceğiniz miktar kadar buzdolabı poşetine doldurun. Tüketeceğimiz kadar porsiyonlamazsak dondurucuda birbirine yapışacağı için problem yaratabilir. Yani çözdürüp tekrar kullanmak istemiyoruz. O yüzden tüketeceğimiz kadar porsiyonlamaya özen gösteriyoruz. Mesela ben bu şekilde yaptım bakın. E, ikiye ayırdım buzdolabı poşetinden tasarruf etmek için. Şöyle ağzını da güzelce kapatalım. Ayrı ayrı poşetlere gerek yok. Çünkü çok miktarda kullanılan bir şey değil. Eğer ki daha küçük miktarlarda tüketiyorsanız daha küçük porsiyonlar yaparak dondurucuda saklayabilirsiniz. İşte bu kadar. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.